Evet değerli EBA sever arkadaşlar. EBA'nın yayınlamış olduğu 8. denemenin çözümünü, biyoloji çözümünü yapıyorum. Hemen 15'ten başlıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar yukarıda şematize edilen deneyde içeriklerinde işte nişasta monomerlerine kadar sindiren enzimler farklı miktarda ilave edilmiş ve optimum koşulda tepkimenin tamamlanması yeterli süre beklenmiş. Bak şimdi demek ki hepsinde tepkimeler bekleniyor ve hepsi tamamlanıyor. Yani hepsi monomerlerine kadar parçalanıyor. Yani 5 hepsinde zaten aynı miktarda nişasta var ve hepsi monomerlerine kadar ne yapacak? Parçalanacak. Tamam mı? Evet. Fark şu. Birinde 7 gram enzim var. Birinde 4, birinde 3. Yani bunlarda bir kere hız farkı olur. Mesela atıyorum bunda daha fazla enzim olduğu için bu daha erken biter. Sonra bu, sonra da bu biter. Fakat burada ne kadar hızlı biterse bitsin hepsinde sonuçta aynı miktarda glikoz oluşacak, değil mi? Aynı miktarda. Ki zaten tüplerde oluşan glikoz miktarı arasındaki ilişkiyi istemiş bize. Dediğim gibi başlangıçta glikozlar aynı olduğu için ikincisi hızlı, birincisi biraz daha yavaş, üç de en yavaş olacak şekilde hepsi aynı miktarda glikoza kadar parçalanır ve eşit miktarda glikoz oluşur. Burada tek fark nedir? Hız farkı. Ama burada hızla ilgili bir şey sormamış. Oluşan glikozları sormuş. Onun için belki şaşırtmalı bir soru olabilir. Buna dikkat ediyoruz. Bunun cevabı Bursa. Geçiyoruz arkadaşlar diğer sorumuza. 16. soruya. Şimdi ne demiş? İşte hücre zarından geçebilecek X, Y, Z maddelerin hücre içi ve hücre dışı yoğunlukları yukarıda verilmiştir diyor. Tamam. Şimdi baktığım zaman X hücre içinde daha fazla, Y eşit miktarda, Z de hücre dışında daha fazla olmuş. Buna göre maddelerin hücrenin içine alınması sırasında ATP harcanır. Şimdi burada küçük maddelerin geçişi olduğu için burada pasif taşıma ve aktif taşıma aklıma gelecek. Şimdi pasif taşımadan difüzyon alayım. Aktif taşımayı alayım şuraya. Hangisinde enerji harcanır? Tabii ki aktif taşımada enerji harcanır. Peki aktif taşıma neydi? Azdan çoğaydı. Azdan çoğa. Difüzyonda çoktan aza. Şimdi Z'ye baktığım zaman Z hücre dışında daha yoğun değil mi? %20'ye %5. Bu madde hücre içine geçerken ne olur? Difüzyon kurallarına göre geçer ve dengelinceye kadar yani madde akışı devam eder. O zaman burada herhangi bir enerji harcamaz. Direkt çünkü difüzyon var. Z'ye gidecek. Olmaz Z.
X'e baktığım zaman X'te de nedir? Hücre dışında daha az, hücre dışında içinde daha fazla. Buradan azdan çoğa doğru bir gidiş olacak. O zaman burada kesinlikle ATP harcanır. Aktif taşıma olacak. Eğer dengedeyse, izotonik ortam olduğunu varsayın. Dengede ise normalde difüzyon bitmiş demektir varsa bile. Ya da difüzyon olmadı, hiç olmadı. Çünkü dengede bu. Fark sıfır çünkü. Hücre hala almak istiyorsa hücre dışından bu maddeyi dengede olduğu için, difüzyon olmayacağı için aktif taşımayla almak zorunda. Yani burada enerji harcanacak. Bir de şunu düşünebilirsiniz. Aktif taşımada iki yoğun ortam arasındaki yoğunluk farkı artar. Mesela burada yoğunluk farkı nedir? Sıfırdır. Buradan dışarıdan içeriye doğru madde girişini varsayın. Atıyorum %3 oranında bir madde girişi oldu. Burası 8'e çıktı. Burası 2'ye düştü. Fark ne oldu? Bakın sıfırdan 6'ya çıktı. Demek ki ne olmuş? Burada ATP harcanmış. Yani bu da bir nedir? Şeydir. Aktif taşıma olayıdır. Cevap X ve Y olacak. Evet. Diğer soruya geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Yukarıda verilen sınıflandırma şemasında K canlısının bulunduğu basamak familyayı gösteriyormuş. Şimdi K familya ise bundan oluşanlar nedir? Familya neyi kapsar? Cinsleri kapsar değil mi? Evet. Demek ki L ve M iki farklı cins değil mi? Ama ikisi de familyaya ait. Bu familyaya ait. Şu L cinsinde N ve P olarak iki tane farklı tür olacak. Bunlar yani L cinsine ait iki farklı tür. Bunlar da yine M cinsine ait iki farklı tür arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu L ve M cinsi K familyasına ait. Bu N ve M türü L cinsine ait. R ve S türü de yine M cinsine ait. Bakalım R ve S canlıları cinsleri aynıdır. Bakın bunlar M cinsine aittir değil mi? O zaman bu doğru. N ve P canlılar arasındaki N ve P canlılar arasındaki şu iki cins aynı cinse ait canlılar söylüyor. Arasındaki gen benzerliği N ve şunu bir saniye. Şöyle yapalım. N ve R. N ve R nedir? N, M, L cinsine ait. R de M cinsine ait. Yani bunların cinsleri farklı. Tamam mı?
Göre diyor gen benzerliği daha azdır. Yani gen benzerliği şunda daha fazlaymış, şunda daha azmış diyor. Değil mi? Yanlış. Bu N ve P aynı cinse aittir. Aynı cinse aittir. Ama N'leri farklı cinslere aittir. Dolayısıyla bunlar da yani şundaki gen benzeri daha fazla olması gerekiyor. O zaman bu yanlış. Şu doğruydu. P ve R. Şimdi bakın P ve R canlıları nerede birleşiyorlar? Familyada birleşiyorlar. Aynı familyaya aittir. Tamam, cinsleri farklı ama onun üstündeki familya aynı. Bundan sonra gelen üst basamakların hepsi aynı olmak zorunda. Yani bundan sonra takımdır, sınıftır, şubedir, alemdir. Hepsi aynı olmak zorunda. O zaman bu doğru. N ve P canlıların nükleotit. Şimdi bir kere bunlar farklı tür. Yani farklı tür olduğu için bunlar nükleotizmleri farklıdır değil mi? Tam cinsleri aynı mı? Türleri farklı, farklı tür. Kaldı ki aynı türe ait canlıların bile nükleotizmleri farklıdır. Mesela insan düşünün. Sizle kendinizi düşünün. Yani benle sizi düşünün. Bizim nükleotizmlerimiz farklı ki farklı farklı. Aynı türe ait olsak bile farklı farklı canlılarız. Tamam. Bu da yanlış. O zaman 1 ve 3. Devam. Ne demiş? Tek türe ait bireyler derse cevap ne olur? Direkt popülasyon olur. Yani komünite ikiden fazla farklı farklı popülasyon içerir. Yani popülasyon artı popülasyon, A popülasyonu, B popülasyonu, C popülasyonu içerir. Değil mi? Yani farklı popülasyonların oluşturduğu topluluktur komünite. Popülasyon ise aynı türe ait canlıların oluşturduğu topluluktur. O zaman popülasyonda tek tür var ama komünitede çok fazla türe ait popülasyonlar bir araya geliyor. Bu olmaz. Ekosistem ise oradaki canlı cansız, o bulunduğu çevredeki canlı cansız bütün etmenleri içine alıyor. Canlı derken yine farklı farklı türleri de içine alıyor. Yani komünite ve ekosistemde farklı farklı canlılar var, türler var ama popülasyon sadece tek bir türe ait canlıları içeren topluluk demektir. Bunun cevabı Adana olacak. Evet. Ne demiş? Yukarıda verilen üreme şekli hangilerinde oluşan yeni canlıların kalıtsal yapısının ana canlıdan farklılık. Yani eşeyli üremeyi sormuş burada. Hangisi eşeyli üreme demiş. Evet. Baktığımız zaman deniz yıldızından kopan nedir bu? Rejenerasyon. Rejenerasyon bir eşey üreme tipidir. O zaman bir olmaz. Tohum diyor. Bak aynı bezelye bitkisine ait tohumun çimlenmesiyle yeni bitki oluşacak. Bu tohum nedir? Bir eşeyli üremede oluşur tohum. Yani Dişi üreme sistemi, erkek üreme sisteminde üretilen üreme hücreleri bitki tozlaşmayla ne yapacak? Tohum oluşturacak ve tohumdan farklı bir genetik yapıya sahip, yani anadan babadan farklı bir genetik yapıya sahip canlı oluşacak. Bu evet eşeyli üremedir. Yani farklılık vardır burada. 2 olacak. Bir bitkinin gövdesine alınan bir dal parçasının köklendirilmesiyle, yani bu da yine vejetatif üremeye giriyor bitkilerde. Çelikli üremeye girebilir. Dolayısıyla bu da vejetatif üreme de bir eşeysiz üremedir. Bir üreme tipidir. Burada da kalıtsal fark olmaz. Tomurcuklanmayla üreme. Bu da yine eşeysiz üreme tipidir. Değil mi? Vücuttan çıkan bir çıkıntının, bir sivilce gibi bir parçanın yeni bitkilerin, yeni bireylerin oluşması tomurcuklanmayla üremeydi. Bu da eşeysiz üremeydi. Bunda da farklı, kalıtsal farklılık yok. O zaman cevap Adana olacak. Hepsi de Adana diye gidiyor ama hayırlısı olsun. Evet. Kan grubu genotipi B0, B0 pozitif ama RR, yani büyük R küçük R, MN. Öbürü de A0, RR ve MN. Bir babanın hangi çocuğu olamaz? Şimdi baktığımız zaman ikişerli ikişerli gittiğimiz mesela A'ya gidelim. Yani tekeden süt çıkmaz. Olmayan şeyi üretemeyiz biz. Mesela A0 olur mu? Bakalım. A0 olabilir. Niye? İşte anneden A gelir, babadan 0 gelir. Olur. Büyük R küçük R olur mu? İkisinde de büyük R geni var mı? Var. Bakın. Olur. Büyük M var mı? İkisinde de var değil mi? M geni. Var. O zaman bu olabilir. Şuna geçiyorum. AA olabilir mi? Annede A var ama babada A yok. O zaman bu olamaz. Evet, bu olamaz. 2 gidecek. Pardon dur. 2 olacak. Olamaz demiş. 1 olurdu. 1 gitti. 2 normal dışı gidiyor. Şu dursun. 0 0 demiş. Bakalım 0 0 olur mu? Bak babada da var 0, annede var 0. Tamam. Büyük R, küçük R, küçük R demiş. Tamam. Küçük R babada var ama annede yok bak. İkisi de büyük R. O zaman bu da olamaz. 2 ve 3 olacak cevap arkadaşlar. Bunun AYT'sinde yarın ya da saat şimdi ben yüklediğim zaman gece 12 geçtiği için bugünün sonunda yani gece 12'ye doğru inşallah çözüp atmış olurum. Teşekkürler.